Kerem komiser.
Ne yaptın sen?
Ben sizi sihirli güçlerimle küçülteceğim. Siz de Kerem komiserin midesine gireceksiniz.
Tamam, gidiyoruz biz. Hı?
Ha?
Ha!
Ha?
Hı? Olamaz, burası ne böyle?
Vallahi doktor bey kaburgalar herhalde.
Çıkartın beni buradan, bırakın beni.
Bakalım baban seni kurtarmaya gelecek mi?
İşte geldim.
Hı?
Yürüyün zombiler. Hepsini öldüreceğiz.
Kılıçları hazırlayın. Anlaşılan büyük bir savaş olacak.
Oğlumu kaçırdınız. Siz insanlar bugün öleceksiniz.
Gel de öldür bakalım. Bugün sizin sonunuz olacak. Yeter artık zombiler, beni çok kızdırdınız.
<laughs> Sen kızsan ne olacak?
Eh yeter! Saldırın şunlara!
Haydi zombiler şimdi.
Ha! Ha!
İskeletler okları yollayın. Gel buraya.
Hadi saldırın şu zombilere! Al bunu!
Zombi çetesi olamaz. Şunlara bakın. Bunlar birbirine girmiş bile.
Hadi hadi öldürün şunları çabuk, hepsini öldürün! Buraya kadarmış zombi başkan.
Hayır, zombi başkan dur artık.
Ha, öleceksiniz.
Savaşmayın artık. Her iki tarafta çok fazla kayıp verdi.
Yeni mi aklın başına geldi zombi kral? Tüm zombiler öldükten sonra mı?
Evet haklısınız ama lütfen savaşı bırakın artık.
Asla.
Hayır olamaz. Kerem komiser.
Ne yaptın sen?
<laughs> Güle güle komiser.
Hemen hastaneye yetiştirelim çabuk. Dayan Kerem komiser dayan.
Çok kötü. Kanamasını durduramıyoruz. Kılıç çok derine girmiş. Elimden geleni yaptım ama kanama durmuyor.
Ne yapacağız doktor bey? Ailesi dışarıda haber bekliyor.
Durumu anlatacağız onlara. Yapacak bir şey yok.
Aslı polis merak etme. Kerem komiser çok güçlü, iyileşecek. Tüm bunlar bizim suçumuz. O zombileri keşke hiç almasaydık şehre.
Ağlama Aslı polis, beni de ağlatacaksın.
Kerem'e bir şey olursa ben dayanamam.
Merhaba. Aslı polis, tekrardan geçmiş olsun.
Sağ ol doktor, durum ne?
Ben elimden geleni yaptım.
Ee, durum ne doktor?
Kanaması durmuyor. Yara çok derin.
Nasıl ya?
Evet ciddiyim. Kerem komiser hala hayatta ama kanamayı bir an önce durdurmazsak maalesef onu kaybedebiliriz.
Doktor abi, aklıma bir fikir geldi. Daha önceden yaptığımız bir şey.
Neymiş o?
Ben sizi sihirli güçlerimle küçülteceğim. Siz de Kerem komiserin midesine gireceksiniz.
Ne? Nasıl yani?
Daha önceden bunu çok kez yaptım. Korkmayın doktor bey, lütfen.
Evet.
Olabilir.
Ne dersiniz? Midesine girdikten sonra kanamayı durdurabilirsiniz.
Lütfen doktor, yalvarırım.
Ama...
Doktor bey, başka şansımız yok, yalvarırım.
İyi peki. Tamam yapalım şunu hadi.
Güzel, hazır olun.
Gelin şu işi içeride yapalım hadi. Korkuyorum birazcık.
Korkma doktor abi, başlıyorum. İşte bu.
İşte bu. Baksanıza işe yaradı.
Hemşire abla hadi onları yerden al. Ve Kerem komiserin yanına götür.
Peki tamam, hazır mısınız doktor bey, götürüyorum.
Hazırım hadi girelim şu mideye.
Tamam güzel, Kerem komiserin ağzından içeri girin hadi.
İşte doktor bey, haydi. Sıra sizde, dikkatli olun.
Tamam gidiyoruz biz. Hı.
Ha?
Arkadaşlar dört milyon aboneye adım adım yaklaşıyoruz. Bir kişiden ne olacak demeyin. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sen, evet dostum sen. Tek kişi olabilirsin ama desteğin dünyalara bedel. Lütfen videoya like atarak ve abone olarak desteğini göster. Abone olduysanız ve like attıysanız kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha!
Ha?
Hı.
Olamaz, bunlar ne böyle?
Çabuk öldürün onları. Onlar bakteriler, öldürün hepsini. Ağzının içindeyiz şu anda, dikkatli olmamız lazım. Hemen mideye inmemiz lazım. Her yerde bakteri ve virüsler olabilir.
Ha!
Ha! Olamaz, burası ne böyle?
Vallahi doktor bey kaburgalar herhalde.
Evet, mideye yaklaşıyoruz. Hadi gidelim.
Hemen ilerleyelim hadi, hızlı olalım.
Ha? Ha?
Şu ilerisi mide olabilir. Virüs ve bakterilere dikkat edin, öldürün hepsini. Çok fazlalar. Onlar Kerem Komiser için kötü, hepsini öldürün.
Ha?
İşte öl, öl diyorum sana, öl. Tamamdır, öldürdüm.
Hadi devam edelim.
Olamaz, burada daha fazla var.
Hadi hadi, siz hemen onları öldürün. Ben de şu kanayan bölgeyi ameliyat edeyim.
Tamam doktor bey, siz başlayın. Biz sizi koruyoruz.
Al bunu al.
Evet işte yaralı bölge burası.
Ne yapıyorlar acaba? Hiçbir değişiklik yok. Hala kanama durmadı.
Sabret Aslı polis, merak etme, başaracaklar, göreceksin.
Evet, kanayan bölge durdu sayılır. Umarım dışarıda da işe yarıyordur bu.
Hadi doktor bey, gidelim artık.
Evet gidelim. Ha? Bu sesler ne? Olamaz.
Hayır, Kerem komiserin karnı gurulduyor.
Ne?
Yani bu ne demek?
Yani tuvaletini yapacak galiba.
Hı? Olamaz. Geliyor, kaçalım.
Hayır! Olamaz, hadi gidelim buradan.
Kanama durdu gibi. Ama bu garip sesler ne böyle?
Olamaz, ben anladım, geri çekilin.
Aa!
Pü pü, bu iğrenç.
İşte geldiniz. Başardınız.
Başardık mı gerçekten? Kerem komiser iyi mi? Durumu ne?
Neyse, hadi Hüsamettin, eski halimize çevir bizi.
Tamam tamam merak etmeyin, o iş bende. Eski halinize çeviriyorum sizi.
İşte bu.
Leş gibiyim, şu halime bak.
Olsun, başardınız doktor bey, sizin sayenizde.
Ha? Neredeyim ben? Burası neresi? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Neredeyim ben? Yardım edin bana. Kerem aşkım iyisin. Ha? Aslı? Hastane mi burası? Ne işimiz var burada? Hiçbir şey hatırlamıyorum. En son hatırladığım zombiler. Zombiler vardı. Neredeler onlar?
Sakin ol Kerem komiser. Hepsinin işini bitirdim. Zombi çetesi de dahil hepsi hapishanede. Şehrimizde de her şey düzeldi.
Evet Kerem komiser, Hüsamettin sihirli güçleriyle şehirdeki her şeyi düzeltti. Çocuklar sokakta oyun oynamaya başladılar bile. Şehirde herkes seni bekliyordu, iyileşip tekrar aramıza dönmeni.
Ve sen de artık iyileştin sayılır Kerem. Of, o zombi çetesini asla affetmeyeceğim.
Merak etme Kerem komiser, Hüsamettin sağ olsun sihirli güçleriyle her şeyi halletti. Buradan bir an önce taburcu ol da zombilerin halini gör. Hapishanedeler, öyle komik durumdalar ki.
Ama zombiler hapishaneyi kırıp kaçar.
Merak etme, hapishaneyi de güvenli hale getirdik.
Tabii ki de. Onu da ben yaptım. Oradan asla çıkamazlar.
Bakın polisler, ben Kerem komisere yardım ettim, tamam mı? Benim bir suçum yok, çıkartın beni.
Evet, biz ihanet etmek istemedik. Bizi zorladılar.
Zombi çetesi yalan söylüyor. Hiç kimse onları zorlamadı.
Hayır, asıl mutant zombi yalan söylüyor. Bizi zorladı. İnsanlara ihanet edin dedi.
Yeter artık, kesin sesinizi. Az sonra Kerem komiser gelecek.
Lütfen polis kardeş çıkart bizi.
Evet, işte geldik. Özlemişim polis merkezini ya. Vay vay vay, bakın burada kimler varmış.
Kerem komiser, sana hiçbir zaman ihanet etmek istemedik. Affet bizi.
Evet Kerem komiser, mutant zombi bizi zorladı.
O artık bizim başkanımız değil.
Yalan söylüyorlar. Ben hiçbirisini zorlamadım.
Boşuna nefesinizi tüketmeyin. Tüm zombiler hapishanede kalmaya devam edecek. Şehrimizi elimizden almaya çalıştınız. Ve bunun cezası ömür boyu hapistir. Artık bizim de zombi çetesi diye dostumuz yok. Buraya kadarmış.
Hayır, yok Kerem komiser gitmeyin. Yalvarırım çıkartın bizi buradan.
<laughs> Ne oldu zombi kral? İnsanlara yalvarmaya mı başladın?
Yeter artık, yeter. Bıktım artık senden zombi başkan.
Aa!
Artık sen benim başkanım değilsin. Bu olanların hepsi senin suçun.
Dostlarımız senin yüzünden bize düşman oldu.
Öldüreceğim seni.
Hayır, durun. Ben sizin başkanınızım. Bunu bana yapamazsınız.